Merhaba arkadaşlar. Ben Ümit. Oynuyoruz. Unturned oynuyoruz. Yanımda Ömer var. Sağda şey çıktı. Tabi belki göremezsiniz de. Skype'dan bir arkadaş çevrim içi oldu. Onunla beraber de oynayacağız. Yani şu an bayağı ilerledik biz oyunda. Şu an bayağı... Ömer!
Ha.
Arkadaki sesi kapat.
Kapattım.
Şurada video çekiyoruz.
İstiyorum sana işte.
Sesim az gelebilir. Hoparlöre bağırıyorum ama az geliyor bazen. Yani ilk videomuz bunu Unturned eğlenceli bir oyunla yapmaya çalıştık. Şu an bir 3 katlı apartman demeyelim de bir şey yapmaya çalışıyoruz. Tabi video çektiğimden dolayı arada bir tane donmalar yaşanıyor. Ben bir şehre gidiyorum Ömer.
Tamam. Anlaşıldı Kartal 1.
Ne kartalı lan? Bu benim mavi miydi lan? Benim arabam.
Buldum platform çatı mıydı?
Evet.
Tamam. 4 tane var.
Çatı şeydi zaten yani. En son kata koyacaktık. Köprü yaptık arkadaşlar. Şeydeyiz. Gizli askeri üs gibi bir yer. Bunu da nasıl bulacağınızı zaten bilirsiniz belki de. Ben size yine de söyleyeyim. Şimdi görürsünüz. Şurada çiftlik olacak. Burada. Bakın. Burada. Şu iki şeyli değil. Arkadaki adada orası var. Orası var işte. Yani mesela şu iki tüplü diyoruz biz ona. Yani isimler koyduk. Harita var mı bende? Yokmuş. Keleş varmış. Sen nereye geliyorsun lan?
Benim skill 279 olmuş. Şunu yaptım.
Aynen, ben de skill'ime bakayım. Oğlum ben öldüm müydüm lan?
Evet öldün sen. Skill'lerin hep gitmişti.
Benim craftsman crafting max level, koşma da 75. Demek ki geliştirmişim en son. Bu bizim yani her zaman geldiğimiz bir şehir değil, kafası kasaba değil. Bu Gaming Dragon yani Eren de sürekli kapatıp açıp duruyor bu çocuk, deli. Zombiler vururken kasıyor. Arkadaşlar bu videoyu çok uzun tutmamaya çalışacağım. Yani yüklemesi zor. Yani TTNet kullanıyorum. Ya
Bana niye söylüyorsun salak?
Ya beyler ya Skype değişti lan Birdenbire.
sus lan. Kanki ben video çekiyorum. Videoya hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Beyler benim Skype değişti la.
Nasıl değişti lan?
Bilmiyorum, çok tuhaf bir şey oldu Skype'a.
Güncelleme.
Girmedi sonra değişti.
Güncelleme mi yaptın?
Ya.
Güncelleme.
Hiçbir şey yapmadım. Farklı gözüküyor.
Sabahtan beri benden güncelleme yapmamı istiyor.
Bu zombiler ne ya?
Şey nasıl kanka, hani böyle mavi bir tane yerler falan var değil mi Skype'da?
Onu bilmiyorum da.
Mesela ekran paylaş yeri mavi. Değil mi?
Bilmiyorum. Ben güncellemedim.
Bilmiyorum ben. Ana.
Zombi sen niye
Oğlum bu ne?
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 Ya benim sistem hesabım mı silindi?
Galiba öyle. Arkadaşlar crossbow var. Bakalım kaç okumuz varmış.
Ne oluyor ya?
51 41 tane okumuz varmış. O silah buldum ama SMT Colt. Alalım, lazım olur. Aa, pocket knife.
O Slim Balls.
Ben bunu çok aradım. Aa, bende varmış lan. Ömer şey evin kenarına yapmak için şey istiyor mu pocket knife?
Sweet Tower. Yok.
Tuzak. Ha?
Eren sen neredesin? Eren.
Ne?
Sen neredesin?
Salak sanki ben oyundayım da.
Hı.
Steve'in gitmiş. E ne yapacağım ben şimdi? Yeni hesap mı oluşturacağım ya?
Oyun kafa yedi. Oyun kafa yedi. Unturned oyun kafa yedi. Hırsız yap.
Ya arkadaki sesi susturun.
Arkada ses falan yok ki.
Arkadaşlar şimdi bu böyle 5-6 dakikalık video oldu. Yani ne yapalım? Ardından ikinci bölüm de gelecek. Merak etmeyin. Ama ikinci bölüm olmadan biz evi biraz yapmış oluruz.
Kesinlikle.
Çünkü bu video yani bugün cuma. Tabi siz izlerken ne zaman olur bilmem. Bu biraz rehber tadında da olacak. Tadında mı? Yiyoruz mu oğlum biz bunu?
Ben benzini nasıl olacağım? Benzin bidonu yok burada. Ben
Ben buldum. Ben bizim şehirdeyim sen. Burası bizim şehrimiz gibi.
geliyorum.
Yani bizim şehir falan diyoruz biz buraya. Sen? Sen?
Efendim.
Neredesin?
Ben çiftlikteyim.
Ha.
Şu an oraya gidiyorum. Öyle yani. Evet.
Kanka benim yemekten gidiyorum ben.
Gerçek olduğumdan ya. Ha?
41 benim yemek. Evet arkadaşlar.
Gerçek yemeğe gidiyor zannettim ben de.
Bu videonun da sonuna geldik. Şuradaki zombi de şunu öldüreyim crossbow'la.
Ha, merdiven buldum.
Şöyle olmadı, yetişme olmadı. Yetişme değil de. Sen git abi.
Aa, sen de geldin iyi mi? Nerede lan? Aa. Lan geri al.
Crossbow'la adamın kafaya.
Fake attım.
Adam değil ki bu, hayvan hayvan.
Deneme çünkü görmedin. Lan ölmedin. Kafadan vuramadım çünkü.
Aa, şey buldum.
Geber.
Farmer hat.
Ya Allah belasını versin ya.
La sus sus. Arkadaşlar bugün videomuzu sonlandırıyoruz.
Almıyor mu Eren?
Sonra yine görüşürüz.